Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir tane bir gigabayt alma hilesi göstereceğim size. Burada arkadaşlar her hafta olarak e, salla kazan yapın arkadaşlar. Arkadaşlar uygulamanın linki açıklamada, oradan yükleyin. Neyse sallayalım arkadaşlar. Burada puan kasmamız gerekiyor. yüz puan. Arkadaşlar bu bir kart uygulaması. Paycell zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Ben size hemen bıraktım açıklamada, oradan gidebilirsiniz. Buradan davet kodunu girersiniz. Arkadaşlar bu davet kodunu girin. Ee, bir gigabyte değerinde bin puan kazanın. Hem arkadaşlar siz kazanın hem de ben. Arkadaşlar bir gigabaytı ben yemeyeceğim. Çekiliş yapacağım yarın. Birazdan çekilişin e, sonuç şeyini söyleyeceğim. Nasıl yapacağımı. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi içeri böyle. Buradan bir gigabayt alabiliyorsunuz bin puanla. Eğer benim davet kodumu girerseniz zaten bin puan veriyor. Hemen alırsınız oradan bin puanla. Arkadaşlar sonra burada böyle adam asma falan bir şey var. Bunları yapınca size puan kazandırıyor. Arkadaşlar bunu oynamak için hem Turkcell müşterisi hem de beş T L'niz olması gerekiyor. beş T L kesecekmiş hesabınızda bu oyunu oynarsanız. Ama bin Paycell puan da verecekmiş. Buradan dört gigabayt kazanabilirsiniz. Bunun için de Turkcell müşterisi olmanız gerekiyor. Ve beş T L vermeniz gerekiyor. Burada arkadaşlar çok kolay sorular var. Her soruya dört gigabayt. beş T L verip bunu yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alt kısımda yazıyor zaten. beş T L hesabınıza yansıyacaktır. Eksi beş T L. Buradan arkadaşlar kart mart var. Bir sürü şey var. Arkadaşlar burada kart yeri de var. Siz kendinize sanal kart yapabilirsiniz. Sanal kart yapın. İlk baş girdiğinizde yeni kart ekleden sanal kart oluşturun. Ben e, sanal kart oluşturduğumdan olmuyor bende. Arkadaşlar bunun kartını da şok marketlerden alabilirsiniz. Ben önceden baya bir alışveriş yapmışım. İnternetten de yaptım alışveriş. Böyle gördüğünüz gibi bir sürü ben alışveriş yaptım.
Uygulama güvenilir. Zaten Turkcell'in uygulama. Açıklamada linki verdim zaten. Böyle I B A N'a da şey yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar alt kısımda ben I B A N koyacağım. I B A N'a destek çıkarsanız cidden çok sevinirim. Ee, yarın e, eğer bu video çok izlenirse bir yarın yeni bir tane video atacağım. O videoda size detaylar söyleyeceğim. İlk ben yazan ilk ben yazan birkaç kişiye ben bir gigabayt atacağım hattına. Haberiniz olsun. Yarınki videoda ben zaten açıklamaları yapacağım. O yüzden kanal bildirimlerini açın. Takipte kalın arkadaşlar. Size arkadaşlar dediğim gibi I B A N'da atacağım. Destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Görüşürüz.